Sprulına. Sprulına nedir? Ortaokuldaki, lisedeki kimya ya da biyoloji derslerine kısa bir yolculuk yapalım. O derslerden birçoğumuzun hatırladığı bir isim var. Mavi yeşil algler, yani mikroalgler. Bilinen en eski oksijen üreticilerinin başında gelen mikroalgler tek hücreli canlılar aslında. Tek hücreli olmalarına rağmen fotosentez yapabiliyor, oksijen üretiyor, denizde ve karada yaşayabiliyor bu küçük su bitkicikleri. Sprulına ise onların gerçek bir mucizeye dönüşmüş hali. Alglerin özel yöntemlerle kurutulup toz haline getirilmiş ya da hap haline üretilmiş hallerine sprulına deniliyor. Gıda takviyesi olarak tüketiliyor. Son yıllarda artan sağlıklı beslenme trendleriyle birlikte veganların ve vejetaryenlerin farklı protein kaynaklarına yönelmesi de söz konusu. Sprulına bitkisel temelli protein kaynaklarından en önemlilerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Sprulına yüzde altmış yetmiş oranında bitkisel proteine sahip. Bu nedenle sprulına sadece bir ısırığından dana etinden tam tamına yüzde otuz daha fazla proteine sahip oluşuyla ön plana çıkıyor. Bu nefis renge sahip güzelliğin onlarca bilimsel çalışmaya konu olan faydalarından söz edelim biraz. Sprulina'nın faydaları. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu proteini karşılamaya yardımcıdır. Özellikle bitkisel protein tüketmeyi tercih edenler için içerisinde ciddi oranda protein olduğu için şahane bir seçenektir. Yağsız bir protein kaynağı olduğu kilo vermeye yardımcı olur ve kilo kontrolü konusunda önemli bir destekçidir. İçerisinde dana ciğerinden dört kat daha fazla oranda B on iki bulundurur. Bu nedenle halsizlik, unutkanlık, sürekli yorgunluk hissetme gibi durumlardan rahatlıkla tüketilebilir. İçerisinde önemli miktarda D vitamini bulundurur. Ispanaktan elli sekiz kat daha fazla D vitamini bulundurduğu için demir eksikliği tedavisinde de kullanılır. Antioksidanlar açısından oldukça zengindir. Toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Cildi güzelleştirir. Düzenli kullanımda yaşlanma belirtilerini de azaltır. Kasların güçlenmesine yardımcı olur. Kırmızı ve beyaz kan hücrelerinin üretiminin arttırılmasına destek olur. Bu nedenle kansızlık tedavisinde kullanılır. E vitamini, magnez, çinko, bakır, amino asit ve gamma linoleik asit yönünden çok zengindir. Kanser tedavisinde kullanılır. Bu konu üzerinde araştırmalar devam etmektedir. Alerjik reaksiyonlara karşı vücudunu korur, bağışıklık sistemimizi güçlendirir, hastalıklara daha az yakalanmasını sağlar. Sprulına nasıl tüketilir ve nasıl kullanılır? Ve hap şeklinde satılanların günlük gıda takviyesi olarak tüketebiliriz. Özellikle demir eksikliği varsa bitkisel protein tüketme konusunda zorlanıyorsanız sprulına bu konuda birebir. Toz halinde satılanların smoothie'lerinize ve smoothie bowl'larınıza, tatlılara, çayınıza ilave edebilir ve o şekilde tüketebilirsiniz. Yine toz halinde satılanlardan maske yaparak yüzünüze sürebilir ve cildinizi arınıp temizlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Aktarlardan, eczanelerden ve organik ürünlerin satışının bulunduğu internet sitelerinden Sprulina'ya ulaşabilirsiniz. Bu tür ürünlere alerjiniz olabilir. Bu nedenle tüketmeden önce mutlaka bir doktora danışmaya özen gösterin. Sağlık ve afiyetle kalın.